Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur Uçar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light'ın 3. bölümüyle birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam böyle kaldığımız yerden. Çünkü neden? Ben kaydı devam ediyorum. Bu zaten ikinci bölümün sonlarında söylemiştim kayıda devam edeceğim diye. Direkt böyle videoya başladım ama hala kayıt devam ediyor şu an. Kayıt bende 31 dakika, sizde artık 1 dakika mı artık kaç saniye, 45 saniye falan bir şey gözüküyor arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmak istemiyorum. Yani çok fazla uzatmadan da video geçmek istiyorum. İlerleyen bölümlerde, ilerleyen dakikalarda neler yaşayacağımızı gayet merak ediyorsunuz. Ben de meraklıyım, siz de meraklıyım ve açıklama kısmında benim sosyal medya hesaplarım var. Onları takip etmeyi unutmayın. Ve destek linki var. Ona tıklamayı da unutmayın. Bana az bir şey gelir sağlayabilmek adına. Evet, bu arada farklı IP'lerden de tıklayabilirsiniz. Mesela mobil verinize tıklayın. Onlar annenizin şeyine tıklayın, babanızın şeyine tıklayın. O şekilde tıklayabiliyorsunuz. Evet, o şekilde oluyor bu arada. Yani bir kişi 4 kişiye tıklasa bayağı para kazanırım. Ben 3-4 lira falan kazanırım bir kişiden. Yok lan, şaka yaptım, şaka. <laughs> O kadar kazanmam diye düşünüyorum. Yani bana beleşten para atmış oluyorsunuz. Ama sizden hiçbir şekilde para gitmiyor. Devam etmek için space tuşuna basın. Basalım bakalım. Şu an ayağım ağrıyor lan, ayağıma kramp girdi. Oğlum burada kahvem vardı, kahve bitmiş ya. Yaparız kendimize sonra. Şu an videodayım, yapamam. Bundan sonra ne videosu çeksem bilmiyorum. Yani Minecraft'a başlayabiliriz ama 1.18 1'de. Şimdi efendim. Ne diyor? Kulede Breakin'le birlikte ekip kur diyor. Tamam, kuralım bakalım. F diyor. Kullan diyor.
Crane,
Crane.
listen.
Dinle beni. Breakin yanında bir grup koşucuydu.
A team of runners went after Brecken last night.
Dün gece hava yardımının peşine düştü.
The rest of the team
Ekibi geri kalanına sıkılan ne oldu? Sonra ağayan adamlarına onu pusu kurdular.
Beat him to a pulp
Besteli çıkana kadar dövdüler ve hava yardımını Brecken şimdi sonraki hava yardımına kendisi gitmek istiyor ve onu izlememeliyiz.
Brecken
Sen beni destekleyeceksin, tamam mı? Tanrı aşkına daha düzgün bir çizgide bir yürüyemiyorsun.
Can't even walk.
Sen de bir canlı lazımsın. Sen bize canlı lazımsın. Pekala, içeri giriyoruz. Kendine emin gibi davran. Pekala davranırım çocuğum. Jane Jade çok güzelsin. <clears throat>
Could he now? Maybe you can get through to him.
Belki senin sözünü dinler. Dinler tabii. Bizim sözümüzü her zaman dinler. Jade arkadaşın kim?
Kyle Crane.
Ben Kyle Crane.
Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
I'll go.
Aa!
Right, yes.
Boğazım ağrımaya başladı. Niye bilmiyorum. Küfrederim korona olursam.
Jesus.
Yalnız okul açılmadan korona olursam güzel olmaz.
Those cross.
Bayağı.
We can't just...
Crane,
Bir hafta gider yani.
he'll start in the right spot. And Nina's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Maybe One more try before we go to Rais.
Rais.
Yeah. Okay, fine.
Pekala.
Good luck, Crane.
İyi şanslar Crane. Eyvallah. Eyvallah canımsın. Canımsın.
Jade, a moment.
Bir bakar mısın? Aa, Jade'i aldı götürüyor anasını satayım. Allah'ın delisi. Allah'ın delisi. Neyse biz gidelim görevimizi yapalım. Look. Heh, konuşmamız gerek. Başka bir konu var. Bırakın fena yaralandı. Kimse belli etmiyor ama durumu göründüğünden kötü. Pekala.
Worse than he wants people to know. He took a blow to the
Ya ben seni biliyorum, çok uzunsun sen. Geçiyorum ben seni.
He's been stockpiling it all this time?
Gazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death.
He. Bize görev verdi şimdi. Yan görevlerden bir tanesi. Bak görevlerimiz de şurada gözüküyor. Anneler günü. Hikaye görevi. Hava yardımı. D ile bağlantı kur diyor. Geç seçilmiş. Ne diyor? İzlemek için T tuşuna basın. Anneler günü. Gazi'nin evini bul. Hayır. Ben ana görevi yapacağım. Hayır. Ben hava yardımına gideceğim.
Bunker's out of
Merak ediyorum hava yardımında ne var? Huhu, zombiler falan var mı acaba? Zombilerle biz ne zaman çatışacağız? Böyle böyle bayağı böyle ben savaşmak istiyorum lan The Walking Dead gibi. Ne diyorsunuz siz? Oğlum bu reis bizim başımıza bela olacak bak. Reis duyduğunuz kadarıyla başımıza bela olacak bak, hissediyorum. Abicim ben bir gün geçti, ben gene geldim sana. Eyvallah. Görüşürüz abicim. Spike'a da giderdim şimdi. Nereye diyor? Çatıya git. Spike'a gidebiliriz bakın. Ana oradan aşağı düşüyordum. Konuş bakayım. Ne konuşacaksın? Konuş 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 konuş.
His name Brett.
Ne selam var ne şey, Salim hatırımı soruyorsun ya.
Not man. Likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop.
Airdrop.
Succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Antizin. Antizin. Antizin. Nereye şimdi? Hop. Aa. Aa. Bak parkur yapayım mı? Bu niye patlamış lan? Cadı kazan bölgesine yardım. Hava yardımını arayalım bakalım. Gene aynı yerden gidiyoruz bu arada. İlginç bir şekilde. Oğlum oyun karanlık oluyor, delirtmeyin beni ya.
Hava yardımı düştü bu arada. Reis'in adamları çoktan gitti ona böyle.
Crane, 3/4 of all airdrops fall So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
Allah'ım ne oluyor? Ne peki? Tamam ilk şuraya gideceğiz bak.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall except.
There's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Gelecek o yukarı. Yürü lan. Öldü. <laughs> Salak ya. Şak açtık bakalım. Ha Ümraniyespor 1-0 yeniliyor lan. Hayır. Olamaz. Neyse. Ha, aç bakayım. Ben yanlışlıkla geçiyordum.
Damn it.
Aha.
Here.
Bak çıktı. Aha uçak geliyor. Uçak geliyor. Aç ağzını öldüm. Uçak geliyor. Neye boş yapıyorum ben? Konuşmayı seviyorum kardeşlerim. Allah Allah. Aç. Arkada bakın. Bir tane cızırtı sesi var ya, onu bastırmaya çalışıyorum konuşarak. Çünkü konuşurken cızırtı sesini duyamıyorsunuz. O yüzden.
Before anyone else does.
Bana diyor o şeye git diyor. Aa dur. Zombilerle savaş günlüğü mü?
Fucking hell. Hope I don't end up like this.
Ah yazık. Ananı s**eyim. Pardon. Ben buraya kırdım değil mi? Evet. Ve onun üzerine zombi geldi değil mi? Harika. O ne öyle? Koş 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 koş. Hava yardımına gidelim. Koş koş koş. Aha ara. Selam.
Jade Rice is...
Aga'nın adamları benden önce geldi. Nasıl lan?
Okay.
Nasıl geldin?
Don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should...
Kaç. <laughs> Pek fark etmelerini bekledim ama bayağı uzun fark edemediler gerizekalılar. Abi çok hızlı yoruluyorum be oğlum. Yani böyle hayatta kalman zor senin, biliyorsun değil mi? Ya zor yani böyle hayatta kalman senin. Haberin olsun benden söylemesi. O ne lan? O ne lan?
Selam.
Crane, it's too close to You need to turn back now.
Oh. Öldü.
I'm almost there. I can do this.
İki vuruş attım. Aç bakayım şunu. Aç bakayım içinde ne var? Oy heyecanlıyım. Derin nefes alalım. Oğlum sınavlarda o kadar heyecanlanmadım anasını satayım ya. Yok heyecanlandım, yapamadım sınavlarda tabii. Oğlum yarın okul açılıyor bana göre. Evet size göre açılmıştır. Evet. Size göre açıldı bana göre. Heh, al. Siyah lan. Düş. Öldü mü? Öldü. Salak öldü. Ah. Topla bakayım yürü. Nerede? Çok hızlı oynuyorum bu arada bak. Fark ettiyseniz. Ha ben hiçbir şey göremiyorum bu arada. Siz görebiliyor musunuz? Böyle bir şey var mı? Yok. Nereden gideceğim? İyi şöyle karşı atla. Aşağı in. Biraz. Nereden gideceğiz? Hop şuraya gir. Oraya gir. Nereye giriyorum be oğlum be. Oğlum be yapma be. Aç bakayım bunu. Ne var içinde? Aç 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 aç. Lan oğlum. Oy. Yanım çok az yalnız. Bekleyin. Selam. Ananı avradını. Bir geberdi. Hop. Kıçına. Bu zor geliyor. Pat. Pat. Üf. Arayalım şunların üzerine. Hı. Aç bakalım. Ne var içinde? Oo antizin. Oy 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 oy. Abicim o ne?
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What? What? Why?
It will force interaction with Rais. You can go into Brecken's offices to fast.
Niye yakıyoruz? Onları yok et dedi. Deli.
Civilians stuff.
Deli kadın deli. Allah Allah. Oğlum biz bu antizinle nasıl 2 yıl en az yaşarız lan. 2 yıl garantimiz var lan. Onu nasıl taşıyacağım işte öyle bir şey var. Ağır ağır ya. Gündüz gözüyle taşımamız lazım onları bizim. Şu an taşıyamazdık yani. Ama bir tane aldık en azından. Kanka bir 4 tane bir sıraya al en azından be. Vallahi.
Kendimiz en azından yaşarız anasını satayım. <laughs> Çünkü ısırıldık biz. Kendi ülkemize de geri dönsek, kendi şehrimize de geri dönsek yine hala virüs olacağız ki. Ondan sonra gideceğiz başkalarına uğraşacağız. Biz artık buralıyız. Biz ısırıldığımıza göre artık buradan çıkamayacağız.
Jade, I'm at the airdrop.
Ama tabii zombi virüsünün şeyini bulmamız lazım.
Antizin.
Tamam. Instagram'dan bir şey var lan.
All right. Get back here and be careful.
Of Yunanistan yapamazsın bunu bana. Yeniliyorsun. Olmaz. O bana bildirim geldi. 30 dakika içerisinde benim videom başlıyor. İyi güzel güzel. Biz zaten 15 dakikaya bitiriyoruz. 45 kişi bitiyor video evet. Neyse. Oy ne yaptım? Kasıyor. Ya ananı sikeyim kasma. Koş. Yukarı çık. Ha! Basıştım. Altı, bir de FPS düştü orada Allah'ım. Ay 25 FPS'e düştü az önce. Ay. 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 Kaçarken 25 FPS'e düştü. Çıldırıyordum. Ah, lan oğlum ne yapıyorsunuz siz? Ben burada aşağıda ölüyorum. Yardıma gelseydiniz ya. Allah'ın salakları ya. Oh. Altıma ediyordum lan. Oy. Yoruldum. Resmen yoruldum.
In one piece.
One Piece. Kardeşim. Oy, ne yaptın ya sen? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Ama kastı bir yerde küfrederim. Ama niye kasıyorsun oğlum şu an ya? 30 FPS anasını satayım. Çok kötü değil yani. 20 ama 20 FPS 30'dan aşağı düşürse küfrederim. Abartma sen de. Gelelim bakalım Black'le konuşalım.
Come on. I mean, we need Antizin. I know, but buying from Can't be serious.
For God's sakes, I'll go. I'm not
Hey yarabbim ben giderim. Hayat olmaz, ben bunu daha önce konuşmuştuk. Konuşmadık, senin karar vermişsin.
I'll go.
Hayır. Hayır, ben öyle bir şey demedim. Ben gitmek istemiyorum. Hayır, beni göreve götürdünüz. Beni o hava yardımı görevine götürdünüz. Orada ben ölüyordum anasını satayım. Beni hava yardımına gün ölüyordum, arkamdan beni 10 tane zombi kovaladı. O ejderler var ya, o ejderler kovaladı beni. Var ya vururum ha. Oğlum delirtme. Allah'ım ya bak. Ya Crane, bizim de suçumuz var anasını satayım ya Allah'ım, biz de deliyiz anasını satayım. Biz de kafayı yemişiz anasını satayım. Zaten bizi gönderen adamlar bize reisle konuşmamızı istiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Reis. Reisle konuş. Oğlum çıldırtmayın. Göster bakalım nereye gidiyorsun? Göster. Göster. Göster kardeşim, göster ya. Ben o reisin bir kafasını koparıp geleyim, bekle. Evet tabii tabii. O adamları var anasını satayım. Reisin nasıl koparacağım kafasını? Ay bir tane bölüm geldi aklıma. O reisin kulesine gideceğiz ya. Orada savaşacağız biz bir de. İleride bölümlerde. Şu an değil. Şu an gideceğim zaman değil ama. Of, delirmek üzereyim. AFZB ne kadar güzel anasını satayım. Ama gece olmuş, bir dakika. Şimdi şemalar değil, şemalar değil. Az önce ben koştum tabii, ben ölüyordum. Kafa buluyorsunuz bende resmen. Resmen kafa bulunuyor bende şu an. Dur ne oluyor oğlum? Abi ben oyun binada 40 FPS oluyor. Normalde dışarıda 70 FPS. Boğuşma diyor. Kayma diyor. Boğuşma lan o zaman. Ne diyor? Saldırı ivmesi düşmanlar karşı kullanılıp onları savur bir düşman üzeri hücum. Bu arada <laughs> orada geride şu an zombi kovaladı ya bizi arkadaşlar. Stadyum mu? Ne diyorsun lan? Bir şemayı buldun. Şemayı direnç takviyesi. Aa gitar. Bak FPS düzelmeye başladı. Bak içeride. Bakın. İçeride 70 FPS, tamam mı? Şurada 40 lan. 50 40 o şekilde ilerliyor. Şöyle koşayım bakayım ben bir yardırayım şöyle. Yardır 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 yardır. Tamam. Ya ne oldu lan? 19. katta yaşıyoruz biz. Biz 13'e de inmiştik kardeşim, hatırlıyorum. Bu ne? Aa çantam var. Aa buraya bir şey bırakabiliyormuşum. İyi o zaman ne bırakalım biliyor musunuz mu? Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunu bırak. Bunun diğerleri kalsın, tamam mı? O şu kahveleri de falan satalım biz. Ondan sonra geleyim uyuyayım, videoyu bitireyim anasını satayım. Ben yoruldum. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ne haber Şehir?
He's looking for you.
Şehir.
He's
Efe seni arıyor aşağıda atölyesinde. Kim beni arıyor lan? Ne haber? Alışveriş. Sat diyorum. Kese diyorum. Oy bunlar bize işimize yaramıyor. Yani bir şey üretmiyoruz onun için. Sat hepsini. Hepsini sat. Ay yanlışlıkla Titan diye bir şey sattım. Geri ananı avradı. Bir de çıktım geri satın al diye bir şey vardı. Ay ne diyor? Bakayım. 1183 şeyimiz var. Titan'ı sattım yanlışlıkla. Güzel bir şeye benziyordu var ya. Titan diyor. Bildiğin Titan. Titanic mi lan o? Neyse ben bir uyuyayım. Tamam mı? Uyumayayım. Uyuyacağım. Göreve mi gitsem lan? Uyusam mı? Neyse boş ver uyuyak ya. Ama bir çantaya bak. Kıyafetler.
Atlet, kirli kıyafet. Abi bizim geldiğimiz temiz kıyafet. Asil palyaço. Oo, boğa güreşçisi. Vay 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 vay. Closed Kiwi of this. Oo, bu şey. Şeydi bu işte. Ne diyor lan orada? Canavar avcısı gibi bir şey. Oğlum bu ne oğlum? Bunlar sokaktaki zombiler bizi görürse korkar anasını satayım. Dünya yıldızı diyor. Kirli katil diyor. Solgun hayalet diyor. Tahta kurusu diyor. Tehditkar diyor. Bozak'ın evcil hayvanı diyor. İndirili içeri kıyafeti. Ninja kıyafeti. Evet. Özel ajan kıyafeti. Vay vay vay. Aa. Şehir. Oo, Amerikalı. Aa, ulusal kıyafetler bakayım. Arjantin falan. Aa, Avustralya, Belçika, Brezilya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Galler, Güney Afrika, Hintli, Hollanda, Jamaika, Japonya, Kanada, Macar, Meksikalı, Norveç, Polonyalı, Portekiz, Türkiye nerede? Rusya, Suudi Arabistan. T. Aha Türkiye. Dın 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 dın. Neyse tamam yapmayacağım. Dın dın dın. Tamam. Yatalım sabah olsun, ondan sonra videoyu bitirelim. Benden bu kadar arkadaşlar yani bu bölümde yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Yeni görev oldu. Oyunumuz da burada kaydolduğuna göre yani artık bir dahaki bölümde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Her arada kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Destek linkimiz var. Orada onu şey yapmayı, tıklamayı unutmayın. Oradan bana ek gelirler sağlayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sizin cebinizden para çıkmayacak. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video artık Dying Light olmaz diye düşünüyorum. Yani arka arkaya iki tane bölüm çektim. Artık bu size Dying Light 5 gün yeter. Size bu Dying Light videoları 5-6 gün yeter. Ondan sonra Dying Light birkaç günde farklı video atarız anasını satayım. Neyse görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.